Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapmayı düşündüğüm tarif zeytinyağlı pırasa. Yemeğin tarifini yani reçetesini videomun açıklamalar kısmında detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Ve beni Recep Arslan alt tire sıfır yedi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Şimdi e, zeytinyağlı pırasada hangi malzemeleri kullanıyor, kullanıyoruz sizlere iletmek istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan bir kilo pırasa, çok uzun olduğu için bunları ikiye kırdırdım ve pazardan aldım. Bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bir yemek kaşığı pirinç kullanacağız. Fazla kullanırsak pilav olur. Dikkat edelim. Diğer zeytinyağlı pırasalardan farklı olarak yarım kereviz kullanacağım. Bunları küp doğrayacağım. Çok büyük olduğu için ben ikiye böldüm. Ufaksa siz bir tane yeterli. iki adet taze havuç kullanacağız. altı yemek kaşığı zeytinyağımız var. üç su bardağı kadar su kullanacağız. iki çay kaşığı tuz, bir bölü iki yarım çay kaşığı karabiber, varsa akbiber, bir tatlı kaşığı toz şeker, iki diş sarımsak lezzet versin ve bir adet limon suyu, suyunu posasıyla beraber kullanacağız. Üzerini yağlı kağıtla kapatacağız ve güzelce yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişmesini sağlayacağız kontrollü olarak. Ocağımızın durumuna göre. Şimdi hep beraber zeytinyağlı pırasa nasıl yapılır öğreniyoruz. Zeytinyağlı pırasamız için öncelikle pırasalarımızı düzgün bir şekilde ayıklamamız lazım. Bunun için de doğru olmayan taraflarını ayıklayacağız. Bakacağız. Ve hoşumuza gitmeyen, sararmış, yıpranmış taraflarını temizleyeceğiz ve doğrayacağız. Sonra da yıkayacağız. Bu şekilde bütün pırasalarımızı hazırlayacağız ve doğrayacağız. Sevgili arkadaşlar, ayıklamış olduğumuz pırasalarımızı çapraz verevine tabir ettiğimiz şekilde eşit aralıklarla doğrayacağız. Bu şekilde. Pırasalarımızı temizce yıkayıp süzeceğiz ve zeytinyağlımızı yapmaya başlayacağız. Soymuş olduğumuz havuçlarımızı da aynı pırasalarımızın pırasalarımız gibi çapraz doğrayacağız.
Kerevizimizi küp doğrayacağız. Ayrı bir lezzet veriyor bu da. Mutlaka deneyin. Bu şekilde. İki tane sarımsağımız vardı. Onları da şöyle üçe dörde bölelim. Büyüklüğüne göre. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı pırasamız için pırasalarımızı ayıkladık, doğradık, güzelce yıkadık ve kabına koyduk, süzdük. Kerevizimizi, yarım kerevizimizi büyük olduğu için biz kullandık. Ee, soyup güzelce zar doğradık, küp doğradık. Siz bunu küçükse bir adet olarak kullanın. iki adet havucumuzu yan çapraz doğradık ve e, pirincimiz var. Onu da şöyle ayıklamıştık zaten. Güzelce ıslayalım. Yaparken en son kullanacağız. Ve tüm malzemelerimiz hazır. Nizamplasımız. Şimdi zeytinyağlı pırasayı yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı pırasamız için uygun olan tenceremizi ocağımıza koyduk. altı yemek kaşığı zeytinyağımızı ekledik ve ısınmasını bekliyoruz. iki adet havucumuzu ekleyeceğiz. Öncelikle havucumuzun rengi yağımıza çıksın. Güzel bir renk versin. Zeytinyağlı pırasada asla domates, salça, ıvır zıvır olmaz. Bunu unutmayın. iki dakika, üç dakika kadar havuçlarımızın renginin yağ çıkmasını sağlayıp hemen pırasayı ekleyeceğiz. Havucumuz renk alır almaz pırasalarımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi yeterli bu tencere için. Ardından kerevizlerimizi ekliyorum. Sarımsağımı ekliyorum. Yeşerene kadar pırasalarımız böyle karıştıracağız. iki dakika oldu. Pırasalarımızın yeşermesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arada böyle karıştıralım. Isıyı gördükçe yeşerecek. üç dört dakika oldu. Şimdi hemen kalan malzemelerimizi ilave edeyim. Toz şekerimizi, tuzumuzu, Karabiberimizi, tercihen ak biberimiz olması lazım. Ve bir adet limonumuz var. Onu da eklememiz lazım. Çekirdeklerini elimizle alacağız. Posasını da şöyle bırakacağız. Gördüğünüz gibi. Onu da bırakacağız içine. Suyumuz var. Ekleyeceğiz. bir, iki, iki bardak yetti. Fazla koymamıza gerek yok. Aşırı sulu olmasın. Sebzeleri de suyunu bırakacak. Şimdi yağlı kağıdımızı kapatacağız. Geçen de göstermiştim. Yağlı kağıdımızı açtıktan sonra zarf gibi katlıyoruz. Sonra tam ortasında üçgen yapacağız. Sonra bir üçgen daha yapacağız. Sonra bir üçgen daha yapacağız. Ve tam orta merkezden alıp buradan doğru bir şekilde hafif oval keseceğiz. Ve güzelce açıp gördüğünüz gibi yuvarlak bir kağıt elde etmiş olacağız. Bunu da zeytinyağlımızın üzerine kapatıp kalan suyunu da açacağım. üç su bardağı olsun. Fazla sudan sıkıntı olmaz. Kapatacağım ve pırasamın pişmesi için otuz dakika bekleyeceğim şimdi. Arkadaşlar pırasamız kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz. Şimdi bu şekilde otuz dakika kadar pişecek. En son pirincimiz kaldı. Evet sevgili arkadaşlar, yirmi beş dakikamız geçti ve pırasamızı ben kontrol ettim. Gayet güzel bir şekilde pişme işlemi gerçekleşmiş. Pirincimizi daha önce sıcak suyla, böyle ılık suyla ıslamıştık, yıkadım ve bir yemek kaşığı pirincimizi ekleyeceğiz. Bir on dakika daha pirinçlerle beraber pişecek ve pırasamız hazır olmuş olacak. Kapatıyorum yağlı kağıdını ve bir on dakika daha zaman tutacağım. Kontrol ederek pişmesini sağladıktan sonra pırasam servise hazır hale gelmiş olacak inşallah. Evet arkadaşlar, on dakikamız geçti. Şimdi pirincimize bakıyoruz hemen.
Evet, pirinçlerimiz patlamış. Gayet güzel. Ve pırasamız bitti. Şimdi altını kapatıyoruz ve sunum kabına alıyoruz. Evet arkadaşlar, hazır olan pırasamızı cam kabımıza tercihen ya da elimizde ne malzeme varsa, kap varsa ona aktaracağız ve dinlendireceğiz, soğutacağız. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Bildiğiniz gibi içerisinde limon posalarımız vardı iki tane. Onları da çıkarmamız lazım. Evet, diğer posamızı da alıyoruz ve şöyle bir düzenleyip soğutacağız. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı pırasamız bu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir, sor- bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir, güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.